Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Java oynuyorum. XP koridorunda. Yeter artık yani 3-4 maçtır maç kaybediyorum yani baksana takıma. Karşı takıma baksana. Ormancıları yok be. Yani nasıl bir çelişkin içinde olduğumu siz düşünün. 4-5 maçtır maç kaybediyorum. 4-5 maçtır. Neyse. Bakacağız ne yapacağımızı. Zivonk. Dairot alacaktım. Bu mal Enes Hakan artık kimse her kimse. Gitti Dairot aldı. Dairot oran at diyorum. Oran da atmıyor. Bir şey de yapmıyor. Mal mal bekliyor. Neyse. Altımızı aldık biz. Bunu da alalım. Bu Zivonk ne yapıyor? Yani takıma baksana. Bizim takıma da bak. Karşı takıma da bak işte. Base'de AFK kalan kim? Bilmem. Zivonk başka bir yerde takılıyor. Benim işime geliyor aslında. Yani neler çektiğimi bir siz bakın. Şu anda Epic Ligi'ndeyim. Daha sezon yeni başladığı için. Yani neler çektiğimi bir siz görün. 5 maçtır falan maç kaybediyorum aga. One one. Çık. Çıkalım. İyi altın aldım bu arada orada. Tamam çıkalım burada. Tamam bunu da aldık. Ben 5 VV'yim. Dairot daha 4 VV. Minyonlar gitmeyin. Tamam bu da bitsin. Dairot'tan bir şey olmaz. Bunu buradaki küçük ormanda alıyorum. Hiçbir şey olmaz Dairot'tan.
Bu niye AFK ya orada? Kimse oynamıyor buraya. <laughs> Bu nasıl takım ya? Küfür edeceğim bak. Ciddiyim, küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Tiplere bak. Tiplere bak. Dyrroth'un oynamasını bilmiyor adam. Gidip Dyrroth almış. Adam Dyrroth oynamasını bilmiyor. Gidip Dyrroth almış. Bana salsaydı, ben orman alsaydım şimdi oyun bitmişti çoktan. Ciddiyim. Ciddiyim, şimdi oyun bitmişti. Bitirmiştim şu anda oyunu ben. Neyse. Bunu da çıkalım. Karşıda ormancı yok. Ormancı yok karşıda. Yani kaç evdir ben neler çektiğimi bir de siz düşünün böyle. Karşıda ormancı yok. Gel buraya, ben sana kuvvet atayım. Aman yeter ha. Sen çok oldun. Çık. Çıkayım. Oğlum ben Dyrroth'ta bunların içinden geçerdim vallahi. Nasıl takım? Vallahi ben Dyrroth'ta bunların içinden geçerdim. Neyse kuyu açayım da ben. Açar mıyım bu kuyu? Açarım herhalde. Tamam, açtım. Kasılacağım aga.
Jawhead güçlü. Kasılacağım. Sonra bir güzel bir iş yapacağım ben. Güzel, red de bana kaldı. Yukarı doğru gidelim. Minyonlar kaçmaz. Mid'in kulesi açılmadı değil mi? Takım çok kötü. Bizim takım çok kötü. Çok kötü bizim takım, aşağı doğru gidelim. Oynamam ki ben orayı. Kimse yok. Kimse oynamıyor. Niye oynayayım orayı? Tamam. Sen ver bana da bunu. Eudora işte tek atıyor. Direkt tek atıyor Eudora, bir şey yapamam onu. Belki ikinci yeteneğime basıp kalkan alayım dedim de. Olmadı. Atlantis çıkmayayım ben. Şey çıkayım. En iyisi. Umutsuzluk çıkayım. O ne kasıyor oğlum? Lan kendine gel. İnternet yüzünden mi? Allah bilmiyorum. Şu an niye kasıyor oyun? Oyun kendine gel oğlum. Bari sen yapma. Oyun kasıyor oğlum, bilmiyorum neden. Eudora beni tek ver. Eudora tek ver beni. Yeteneği.
Base atayım aga ben. Ölmeyeyim. Çok değişik bir maç ya valla. Karşıda ormancı yok. Bizim takım bilmiyorum abi. Baya değişik bir oyun. Gel oynarız onu. Saldır bu arada. Tipe bak. Çocuk oğlum bunlar, ciddiyim. Bak yazdığı şeye bak bak bak, geldim avans. Çocuk bunlar. Ciddi anlamda söylüyorum. Ben çocuklarla oynuyorum şu anda. Ben şu anda çocuklarla oynuyorum aga oyunu. Kill de alamıyorum. İşte o da sıkıntı. Ben siz girmeyin işte şu savaşlara. Eudora yine tek yedi. Yukarı gidip şey yapalım. Bu video atacağım artık arkadaşlar. Böyle oldu. Yapacak bir şeyim yok. Artık bunu böyle atacağım ben. Çünkü 4-5 maçtır maç kaybediyorum. O yüzden. Yani video çıkmıyor. Atacağım yani bu videoyu ben. De şu anda sabahın 9.
9 demeyeyim, 10 diyeyim. Saat 10. O şu anda çekiyorum yani saat 10'da çekiyorum bu videoyu. Yani gelen takıma bakın yani siz kendiniz görüyorsunuz. Benim söylemeye bir şey gerekmiyor. Kendiniz görüyorsunuz. Ciddi anlamda söylüyorum, 4-5 maçtır kaybediyorum. Oyun kaybediyorum. O yüzden bu videoyu çekip atacağım. Yoksa ben böyle video çekmezdim. Çaldım mı onda? Güzel. Tüm hasarı ben vereyim. Tüm hasarı ben takayım. Sen gel bir vuruş yap çal. Güzel vallahi. Güzel hayat. Tüm hasarı ben takayım. Kesiyordum zaten onu. Neyse alalım bunu da. Az bir şey oyun dönelim. Çünkü bu oyun uzayacak gibi. Belli. Saldır bu arada. Saldır bu arada. Hayvan gibi hasar veriyorlar. Kesin lan şunu. Ben neden aldım o kadar hasarı? Popol'dan. 2700 hasar vermiş o. 1800 daha köpeği vermiş. Yoruldum, cidden yoruldum ya. Ciddi anlamda yoruldum aga. Yeter artık. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, yani ben böyle video çekip atmazdım aslında ama yoruldum, ciddiyim. 5 maçtır üst üste maç kaybediyorum. Bak üst üste maç kaybediyorum 5 maçtır. Kazanırsam şimdi bu olacak. Yani 5'te 1 olacak bu. Kazanırsam o da. Daha kazanacağım belli değil. Açarız bu kuleyi de açarız.
Oğlum ben neden yiyorum bu kadar hasarı? Nasıl bu kadar hasar verebiliyorlar ya bana? Oğlum bu kadar hasar yememem gerek benim. Çok değişik hasar yiyorum ha. Oyun sonunca bir şey yapamıyor. Zayıflıyor be. Oyun sonu bayağı zayıf düşüyoruz. Gardiyan miğferi çıkarın bari oradan canımız yükselsin. Buradaki milyonları alalım. Bir tane daha mı umutsuzluk çıksam? Bir tane daha umutsuzluk çıkayım. Dur şunu keselim. Gel buraya. Gel buraya işte oğlum. İnat ettim, keseceğim seni. Tamam. Tamam, orada on bitirelim abi, uzamaz. Orada on bitirelim. Ben hep gece çekiyordum videoları. Şimdi gündüz çekeyim dedim. Gece yüklerim. Artık gece bilmiyorum artık iyi oyuncu var mı geliyor. Ne denk geliyorsa artık. Sabah 5 kere yenildim ben. 5 maç yaptım. 5 kere yenildim. Yoruldum yani artık. Aga yeteneklerim yok.
Üf. O hasar neydi la? 9000 hasar vermiş. Evde uğraştı ya. Her türlü tek yiyeceğim yani ben bundan. Yapacak bir şey yoktu. Neyse arkadaşlar, benden de bu kadar olsun. <sighs> Bugünlük bu kadar olsun yani. Her maç iyi video, iyi maç olacak diye bir şey yok. Neyse. Yani 5 maçtır yeniliyorum bakın. Cidden de söylüyorum, 5 maçtır yeniliyorum. O yüzden yani sabrım taştı yani. Bu videoyu yükleyeceğim yani. Yoruldum, cidden anlamda yoruldum. 5 maçtır yeniliyorum. 5 maçtır art arda. Maça giriyorum, yeniliyorum. Tekrar video açıyorum, çekiyorum, maça giriyorum, yeniliyorum. Bunu 5 kere ben yaptım. Bu girişi, bu videoyu ben 5 kere çektim. Hepsinde de yenildim. O yüzden bu videoyu yükleyeceğim. Bugünlük de bu kadar olsun yani. Gelecek videoda daha iyi şeyler yaparız. Hatta bir tane daha Amon videosu çektim. Bu maçtan daha önce. Takım bayağı kötü geldi. Fit verdi. Ben iyi oynadım da 12'ye mi 13'e mi falan gidiyordu. Kill falan almıştım. 2-3 kere dövmüştüm. Takım bayağı kötüydü bizim takım. Fit verdi falan. Yüklemedim o videoyu. Yenisini çekeyim dedim. Yenisi de işte böyle oldu. Artık yoruldum yani. Ciddi anlamda yoruldum. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar olsun. Gelecek videoda görüşürüz. Videoya like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bakın emek veriyorum. Siz de emeğe karşı yorum yapın. Ya like atın. Bir de kanala abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.